2 Juric, 3 Marovic, 4 Kanatlarovski, 5 Drizic, 6 Radinovic, 7 Prosinecki, 8 Savicevic, 9 Pancev, 10 Kaptan Stojkovic ve 11 Mrkela oynuyorlar. Maça Galatasaray başlayacak. Çok güzel bir zemin, güzel bir hava, hafif rüzgar, tıklım tıklım dolu tribünler ve başarılar Galatasaray. Serhat, Prekazi, sol tarafta Metin ama Prekazi. Metin açıldı, Prekazi. İlyas'ın olduğu noktaya doğru İlyas kısa, arka tarafta Cüneyt, sağ tarafta Serhat. Kanatlarovski, Drizic, Serhat. Ceza alanında offside bayrağı kalkıyor Hasan'ın pozisyonuna. Galatasaray iyi başladı değerli seyirciler. Yugoslav futbolunun ve Kızılyıldız'ın gücü herkesçe malum. Ama geçen yıl Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası ikinci turunda kupayı kazanan Milan'a penaltı atışlarında elenen Kızılyıldız'dan bu karşılaşmada çok farklı bir görüntü var. Çünkü o maçta oynayan 6 futbolcusunu çeşitli kulüpler transfer etti Kızılyıldız'ın. Genç bir kadro, teknik direktör Sekularac ve kulübün futbol sorumlusu ünlü bir zamanların ünlü oyuncusu Dragan Džajić yönetiminde Kızılyıldız kendisini sürekli yeniliyor. Ama ne olursa olsun eksik de olsa karşısında Avrupa Kupalarında yarı final oynamış bir Galatasaray var. Evet, Drizic de geldi 1.94'lük boyuyla. Hakem baraj 9 metre 15 santimden yeteri kadar uzak zaten. Stojkovic orta. Doğrudan dışarı çıkıyor. Evet, Stojkovic toplara iyi vuran bir oyuncu. Genelde serbest vuruşları, penaltı vuruşlarını Stojkovic kullanıyor Kızılyıldız takımında. Tehlikeli elemanlarından biri. Stojkovic. Metin üstüne gidiyor. Orta arka tarafa doğru. Gol tehlikesi ve top direkten geri geliyor. İkinci müdahale top ağlarda Mrkela. Topu ağlara yolluyor ve 1-0 öne geçiyor Kızılyıldız. Direkten gelen topu ayağına koyan Mrkela topu ağlara yolluyor. Ve maçı 12. dakikasında 1-0 önde Kızılyıldız Galatasaray karşısında.
Serhat, Bülent, Prosinecki, Stojkovic, Pancev. Pancev. Bu sefer dokunamıyor Mrkela. Kenarlardan sert ortalar yapıyor. Kızılyıldız ceza alanının içerisine o ortalara bir kafa darbesi veya ayak. 12. dakikada onlardan biri golü getirdi Kızılyıldız adına. Cüneyt, Serhat, Stojkovic pası cetvelle ölçülmüş gibi. Pancev. Tehlike Galatasaray kalesinde. Boş alan rahat buluyorlar. Mrkela. Sonuç yok. Çok top kaybediyoruz orta alanda. Prosinecki, Rodinov, Stojkovic, Prosinecki. Üstten dışarıya. 20 yaşında Prosinecki. Driblingle rakip alanda top kaybediyor. Prosinecki geriye kalecisi Stojanovic. Prosinecki, Juric, Prosinecki, ortaya Stojkovic, Mrkela, boş alan, Mrkela şut, kaleci Simovic. Prekazi, Serhat. Atak çabuk gelişebilir mi? Evet, İlyas, Serhat. Ceza sahasında açısı dar, ortaya doğru atak yap oraya. Hasan atakta gecikiyor. Gecikmeyen Marovic ve korner.
Metin, Yusuf. Sağda Büyük Bülent ön tarafa çıktı. Yusuf dribbling tercih ediyor. Bıraktı Prekazi. Sağda hala Büyük Bülent var. Sol tarafa, sol ayak. Nefis vuruş, kaleci Stojanovic yatıyor ve alıyor. Barajını ayarlıyor. 28. dakika bitti. Dakika 29. 1-0 önde Kızıl Yıldız Galatasaray karşısında. Yine kalabalık bir Kızıl Yıldız duvarı. Prekazi'ye pas verilebilir. Prekazi topun gerisinde. Şimdi Prekazi şut direğin üstünden dışarıya. Prekazi iki oyuncu birden bastırdı. İlyas. Korner, evet. İlyas son defa Marovic'e vurdurmayı başardı. Prekazi kullanıyor ama ceza sahası içerisinde fazla Galatasaraylı yok. Geriden gelen oyuncular Cüneyt, Yusuf. Arka tarafa doğru kaldırma düşüncesi. Korner. Son defa kafayı vuran Radinovic. Yusuf ters tarafa iyi döndü. Ortaya çevirebilir mi? İkinci hamle. Kaleci sekti. Boş. Hasan içeri doğru bir kafa darbesi ama onlardan. 35. dakikaya gidiyoruz. Konuk takımın 1-0'lık üstünlüğü sürüyor. Prekazi köşe vuruşu için gidiyor. Küçük Bülent de ön tarafa geldi. Geride savunmada sadece Muhammed ve Büyük Bülent var. Prekazi. Savunmadan dönüyor. Metin. O da iyi orta yapar. Arka tarafa doğru. Küçük Bülent yükseldi. Sağ tarafta. Atak yapıyor. Şut pozisyonu. Hadi kaleye. Top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Hasan topu ağlara yolluyor. Ve 1-1 yapıyor skoru. Hareketi güzel. Vuruşu güzel. Galatasaray 1. Kızıl Yıldız 1. 34. dakika değerli seyirciler.
Galatasaray seyircisinin coşkun tezahüratı var. Skoru 1-1 yaptıktan sonra Galatasaray. Hasan'ın golü gerçekten topu rakibinden kurtarma, daha sonra falsoyu ve plaseyi mükemmel bir şekilde vurma. Hasan'ın golü gerçekten güzeldi. Bizim saatimize göre karşılaşmanın ilk 45 dakikası doldu değerli seyirciler. Hakem Konstantin şu anda saatine bakıyor ve karşılaşmanın ilk yarısını bitiriyor. Evet değerli seyirciler, 12 Mrkela, 34 Hasan, Galatasaray 1, Kızılyıldız 1 ilk yarı skoru. İkinci yarıya Kızılyıldız başlayacak. 12. dakikada Mrkela ve 34. dakikada Hasan'ın golleriyle 1-1 biten karşılaşmanın ikinci yarısında takımlar ilk yarıdaki düzenlerini 11'lerini muhafaza ediyorlar. Hakem Konstantin ikinci yarının ilk düdüğünü çalıyor. Marovic, Prosinecki, Radinovic, Marovic, Stojkovic kaptırıyor. Muhammed, İlyas, Serhat, Prekazi'nin hareketlendiği yere. Soldan Metin. Prekazi şimdi Metin'e. Metin sokuluyor ceza sahasına. Orta arka tarafa. İlyas kısa kafa. Dışarı atma İlyas. O kadar müsait pozisyonda, o kadar iyi yerde ve yalnız topu dışarı vuruyor İlyas. İşte bu yerler Tanju'nun yeri aslında. Ayağının içiyle çok sert ve falsolu vuran bir oyuncu. Ama bugün Galatasaray takımında yalnız Tanju değil, 6-7 as oyuncusu ilk 11'de yer alan oyuncu oynamıyor. Hakem Konstantin barajı 9 metre 15 santim alırken Stojanovic ile baraj arasındaki anlaşmazlık sürüp gidiyor değerli seyirciler. Prekazi bu arada Savicevic itirazlarını sonrasında sarı kartı hakemden görüyor.
Prekazi topa en yakın İlyas. Pası Yusuf'a mı olacak, Prekazi'ye mi? Prekazi de falsolu toplara iyi vuran bir oyuncu. Ama şu andaki konumu pas konumu. Dakika 50. Hakem barajın önünden açılması lazım. İlyas, pas, Yusuf, şut, kaleci Stojanovic. Ve korner. Stojanovic, Prosinecki. Sahaya şu anda iyi yayıldı Kızıl Yıldız. Juric, Stojkovic, Pancev. Pancev için Yugoslavya'nın Van Basten'i diyorlar. Çok golcü bir oyuncu Pancev. 6 lig maçında 5 golü var. Hemen hemen her karşılaşmada, özellikle kendi sahasında ki maçta gol atan bir oyuncu. Muhammed, Serhat, Metin, Serhat, Prekazi, Prekazi, Prekazi sol ayak şimdi olabilir. Prekazi arka tarafta kim var? Ortaya. Hadi Hasan! Defanstan döndü. Ve top dışarıda, korner. İyi pozisyondu doğrusu. Hasan topa goldeki ustalığıyla vuramadı. Hasan. Zarif hareketler. Muhammed. Prekazi. Pas Cüneyt. Cüneyt. Şutunu atıyor kaleci Stojanovic. Metin. Cüneyt. Metin. Cüneyt. Pas güzel. Atak yapıyor İlyas.
Stojkovic, Radinovic, Stojkovic, iki oyuncu biri içeri biri dışarı doğru hareketleniyor. Pas. Prosinecki, Lukic, Stojkovic. Ceza alanında tehlike var. Kaleci Simovic, Muhammed. Stojkovic tehlikeyi savuşturuyor. Mrkela, Yusuf. Galatasaraylı oyuncular topa bakıyorlar. Kızılyıldız bakmıyor. Prosinecki. Sol tarafında Pancev. Ortaya ve bu mutlak gol pozisyonundan yine yararlanamıyor Mrkela. Cüneyt. Serhat atak yaptı. Serhat başarılı. Hadi şimdi bir orta. Arka tarafa Hasan. Hasan! Direğin üstünden dışarıya. Bunlar